Evet arkadaşlar, hepinize çok güzel bir videoya geldim ve dün Forza beşim oldu. Ama arkadaşlar daha çok iyi çok iyi arabalarım yok. En iyi araba bu. B beş yüz de geliyor. En iyi arabam bu olduğu için de şey bu arabayı kullanıyorum. Dayıcım valla. Arkadaşlar direksiyon birazcık sert oluyor. Bu da yani çok normal bir şey. Hoppa. Arkadaşlar bu manuel. Ben otomatik kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum. <laughs> Uf, iki yüz de bir geçmiş. Arkadaşlar bu araba da çok iyi değil de favorilerime koydum. Gayet iyi bir sürüş konforu var. Ben buna bir yer üç yüz yirmi yedi gördüm. Ya. Dur kardeş. Diyor. Vay arkadaşlar çok eğlenceli bu oyun. Yani Forza beş. Arkadaşlar ama maalesef ki tam dört saatte yükleniyor. dört mü üç mü saatte ne yükleniyor. Biz onu tam tam o kadar e, bekledim ki. dört saat bekledim tam. Bir de bunun şöyle uğraşmaları var. Böyle telefondan falan oyun, telefondan falan uğraşmaları var. Onlar da yani bayağı beş on dakika sürdü. Allah. Arkadaşlar oyuna başladığımda saat dokuz buçuktu. İlk sıraya böyle. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu oyunda size birazcık görevler falan veriyorlar. Oha oha Allah. Şunlar. Arkadaşlar o kadar gerçekçi adamların böyle hataları da olabiliyor. Şaşırtmayın. Çekil. <laughs> yedi bini gördüm. Arkadaşlar biraz hastayım. Bak ya geçeceğim ama geçmeyeyim diye basıyorlar.
Tertemize geçiyor. Arkadaşlar yani Gran Turismo yedideki gibi em, neydi? Böyle kayacak gibi bir sıkıntınız olmuyor. Bunda kayma sıfır. Şimdi Allah sıçmak sekme. Aa, şu bak şurada bir geçeyim ya. Of, B M W'ye bak. Allah Allah. Sinir ediyorlar. Aynı gerçek hayattaki gibi de sinir ediyorlar. Bak hareketlere bak. B, güya B M W'ci ya. Bu B M W'ciler de çok magandacı. Mesela viraja denk geldi sırada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi B M W'yi arkama bıraktım. Ya bu çok pis magandalar ya. Yani oyunda bile olsa magandalar var. Bak bak bak. Arkadaşlar. Sonra bir geriye koyacağım. Durun. Sandalyemizi ayarlayalım. <laughs> Arkadaşlar çok zevkli bir oyun. Yani açıkçası. Ama bu direksiyon setlerin su, kola, cips falan. Mesela böyle şekerlerle böyle sürerseniz eliniz yağlı, yağlı mesela şekerler. Şekerler bunun borusunu tıkayabilir. Ve bu da elektrik gitmesine yol açabilir. Elektriğin gitmemesine yol açabilir. Yani buna çok dikkatli bakacaksınız. Böyle bana ne sanki e, sanki kağıt, kağıt, e, kağıt değil ya demeyin. Arkadaşlar dışı böyle sert serttir ama içi kağıt gibidir bunların.
Ya şu pis de ne yapıyorsa arkamızdan. Şimdi arkadaşlar Forza beş bu. bin beş yüz T L aldık. Ama siz indirime bakmayı da düşünün. Biz, bizim, e, biz sadece iki tane oyun aldık. Yani diğer oyunlar aldığımız kişiden kalıyordu. Gran Turismo falan, G T A falan hep onlar aldığımız kişiden, aldığımız kişi yüklemiş. Arkadaşlar yani bizim bu oyun kadar büyük başka oyunlarımız da varmış yani. Mesela Gran Turismo yedi. Mesela oyun, e, oyunda bak araba her salise drift falan yapıyor ya. Nasıl? Bak şöyle düz yol yapacağım. Ya ne yapıyorsun ya? Şimdi hoppa. Arkadaşlar kare tuşuyla geri sarabiliyorsunuz gittiğiniz yerlere. Yani sessiz konuşuyorsam nasıl sessiz konuşuyorum? Sessiz konuşuyorsam böyle bir şey bilmiyorum. Şimdi uf be. Hey yavrum be. Ya çekil sen. Geriye saracağım. Ne oluyor? Arkadaşlar biz yeni bir yarışa mı girsek? Şunla. Oha! Manyak geliyor arkamdan ya. Manyak bir şey. Sen illa illa inatlaşıyorsun he. İlla inatlaşacağım diyor. Gel lan. He? Gel bir sen. Gel bir. Basma yapalım.
Nereye gidiyor? Allah Allah. Böyle maganda ya. Kes, kesinlikle biz de birazcık magandalık yapmamış değiliz. Şimdi böyle tam beş yüz yetmiş sekiz yol varmış arkadaşlar. Buralarda uf, arabayı alalım. Şimdi Allah düz yola girsek rahatlayacağım. Düz yolda böyle eşek yollara böyle bir şöyle yaparım. Bakın. Allah. Sakin. Sakin. Buraya gireceğiz. Arkadaşlar bunda normal sürmek imkansız. Yani arabaya size gaz verdikçe daha da gaz versin geliyor yani. Bak. Arkadaşlar bak normal böyle araba hızlandıkça yine basasım geliyor. T C S, T C R mi? T C R diyorum ya. T C S, A B S, He, A B S ben T C R neydi ya? Neyse, şu T C R neyse o devreye giriyor. Yüksek hızlı. Lan L C'yi moda sokmak imkansız.
Of be. Ey yavrum be. <laughs> Sen millet de sanar ki gerçek araba sürüyor. Arkadaşlar bak. Maşallah. Şimdi bak yine oyunuma, arabama bir şey olur bak. Arabam derken bu, bu arabamı diyorum. Heh, bu yola bir gireceğiz ya. Bu yola bir gireceğim ya. Allah. Bomboş yollarda geziyorsun öyle. Şöyle basak ya. Allah. Arkadaşlar bu araç nadir. Efsane değil yani. Of. Aynı Brawl Stars'taki gibi değil mi? Brawl Stars'ta destansı falan var. Ben bir tane destansı araba görmüştüm. Arkadaşlar biz sürpriz yapalım mı? Arkadaşlar bakın boşa geçiyor böyleyken. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle. <laughs> Arkadaşlar direksiyonu görüyorsunuz. Direksiyon ee, neydi? Direksiyon delirdi. Eğim olduğu zaman yapıyorum. Bak. Bak bak bak. Ani fren. Uf, A B S nasıl devreye girdi? Arkadaşlar bak A B S var orada var. A B S çok pis devreye giriyor. Arkadaşlar mesela şimdi diyelim ki yolu falan kaçırdınız. Şey yap. Allah vites kaçırdık. Şey yapacaksınız. Şöyle geriye saracaksınız. Hoppa yapar. Şimdi. Of of. Burada sokaklar fallacalar kovalar maymunlar. Çıkan kovalar fallaca şimdi basmak lazım. Buna mecburlar. Yakıtı doldururken üzülür. Üzülürsün, paracıkların gider. <laughs> Arkadaşlar cidden gerçek hayatta böyle bir araba olsaydı araba yirmi litreden aşağı yakmazdı. Bu T C R de bu devreye giriyor. N C ne ki? T C S.
<laughs> Niye araba yok lan buralarda? Evet, araba yok. Şimdi şuradan işte şimdi bir yerde korkup bir yerde. Uy, arkadaşlar orayı gördünüz mü? Uf. Driftlere bak. Daha yeni ezberledik. Driftlere bak. Ortama alışana bizim ortama verdiğimiz rahatsızlık. Oo! Oha nasıl geçti arkadaşlar bakın. Tekrar izleyelim bakın. Oha orası çok güzel. Niye hiç araba yok ki? Yalnız. Uf be. Hey yavrum be. Hey G yirmi dokuzum be. Arkadaşlar vites de çok güzel. Şimdi marka oluyor. Şey desem ayol şurada yine reklam oluyor. Reklam değildi. <laughs> Bak arkadaşlar. Sonra işte bir basar. Lap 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 ne oluyor? Lap lap lap. Neyse. Bir şeyler oluyor.
Uf be, öf be, hey yavrum hey be. Arkadaşlar devresiz atmak da var. Kulaklıklardan atmak da var. Şimdi neyse hiç adam yok. Allah. Şimdi şimdi iki yüz onu gördük. Şimdi uf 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 uf. Arkadaşlar videolarımda hiç kesintisi kesinti yok. Uf. Şimdi. Şimdi. Ne yaptım ben? Tabii videoları.
Arkadaşlar bu tipsiz yine geldi. Şimdi bir dişimiz bunun olsun. Bitti. Şimdi arkadaşlar hepinize görüşürüz.